Bir dönem şey geyiği vardı, P C oyunculuğu bitiyor geyiği. O zaman böyle Steam falan dünyayı ele geçirmemiş durumda. Sene iki bin üçten bahsediyorum. Konsol oyunculuğu da acayip yükselişe geçmiş vaziyette. Her sene de böyle aradaki uçurum gittikçe açılıyor. İşte konsol satışları iyice uçuşa geçiyor. P C oyunculuğu korsan yenik düşmeye başlıyor. Tabi oyun yapımcıları da bunun üzerine P C'yi es geçip direkt konsolu hedefleyen oyunlar geliştiriyor. Konsol çıkan oyunların böyle inanılmaz ucuz P C portları geliyor falan. Hani P C'de oyun oynayanlar dertli, yapanlar P C oyun yapıyoruz ama mecburiyetten yapıyoruz havasında. Yani bir dönem hakikaten böyle iki bin beş iki bin on üç arası falan P C oyunculuğu için bayağı sıkıntılı bir dönemdi. Tabi şimdilerde işte işte artık P C es geçilebilecek bir platform değil, bir cazibe merkezi. Ama o dönem öyle berbat P C oyunları çıkıyordu ki hatta bir tanesi de bu oyun. Sinir etmişti beni, konsol alma sebeplerinden bir tanesidir bu oyun. Kendisinin adı Spider-Man iki, uyuz ötesi bir oyun. Spider-Man iki filmini bilirsiniz. Benim jenerasyonun en epik süper kahraman filmlerinden biridir. Benim de böyle defalarca kez seyrettiğim, aşık olduğum bir filmdi kendisi. Tabi biliyorsunuz o dönemlerde böyle bir film çıktığı zaman oyunu da çıkmazsa olmaz. Oyunun hakları da Activision'da. Onlar da doğal olarak bu filmin ekmeğini yemek için Spider-Man iki isimli bir oyun yapıyorlar. Ben de bir oyuncu olarak Spider-Man iki ismini taşıyan bir oyunu deli gibi bekliyorum heyecanla. Neden heyecanla bekliyorsun diyeceksin, çünkü ondan önce çıkan iki adet Spider-Man oyununu da çok severek oynamış biriyim. iki bin yılında çıkan Spider-Man oyunu vardı. P C'de de oynanıyordu keyifle. Tatlış bir oyundu. Ki Tobey Maguire ile Spider-Man filminden bile önceydi bu oyunun çıkışı. Da böyle serbest gezme olayı yoktu. Bölüm bölüm ilerlediğim bir aksiyon oyunuydu kendisi. Sonra iki bin iki yılında direkt şu filmden esinlenerek yapılan bir oyun çıktı. Adı Spider-Man The Movie'ydi. Ve hakikaten filmdeki olaylara göre ilerliyordu hikayesi. Birebir film oyunuydu. Ama ucuz bir film oyunu değildi, onu söyleyeyim. Keyifli bir film oyunuydu. Grafikleri harikaydı. Oyun bayağı sistem kastırıyordu. O dönem aklımızı almıştı yani, Spider-Man olmak nefisti. Bunun da tek eksiği serbest gezmenin olmamasıydı. Hani şöyle ağ atayım da tıs tıs iki şehirde gezeyim yapamıyordun abi. Ve çok enteresandır ki o dönem açık dünya oyunu konsepti çok yeni olmasına rağmen insan Spider-Man oyunu oynarken serbest gezmek istiyordu açık dünyada. Şimdi iki adet nefis Spider-Man oyunu P C'de oynamışım. Tek bir eksik var diyorum bu oyunlarda, o serbest gezmek ve iki bin dört yılında çıkacak olan Spider-Man ikide yapımcılar diyor ki biz bu eksiği kapatacağız. İnsanın aklı patlar lan. İstediğim şey en sonunda gerçek oluyor. Sonunda Spider-Man oyunu tam anlamıyla bir Spider-Man olacak. Gerçek bir Spider-Man deneyimi yaşayacağız. En sonunda bu deli bekleyişin ardından oyun çıkıyor. Ben de C D C A B'ye gidiyorum. P C için Spider-Man ikinin C D'sini alıyorum. Oyunu açıyorum ve what the fuck? Bu nasıl serbestlik lan? Bu biri bana açıklayabilir mi? Bu nasıl bir serbestlik? Ekranda yer alan A simgelerine tıklayarak gezdiğimiz bir oyun var karşımızda. E hani serbestlik nerede? Bu serbestlik değil ki. Bu nişan alma oyunu. Serbestlik yok. E benim videosunu gördüğüm oyun böyle değil abi. Şuna bak, benim videosunu gördüğüm oyunda istediğin yere ağ atıp gezebiliyorsun. Ama benim P C'mdeki Spider-Man iki böyle değil. Niye değil lan? Harbi ilk oynadığımda acayip kafam karışmıştı ha. En başta şey düşündüm. Acaba yanlış oyunu mu aldım diye düşündüm. Hani bana eski bir Spider-Man oyunu sattılar da dolandırıldım mı falan diye düşündüm. Ama yo, öyle bir şansım da yok. Çünkü oyunun açılışında Spider-Man iki filminin sahneleri var. Yani bayağı Doktor Octopus falan var. Bildiğin filmdeki sahneler, yani oyun yeni. Ama oynanışa bakıyorum, benim gördüğümle hiç alakası yok. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi basit. Çünkü oyundan sorumlu firma Activision bu kez niyeyse Spider-Man'in PlayStation iki versiyonuyla P C versiyonunu ayırmaya karar vermiş.
P C oyununu başka bir firma yapmış, PlayStation ikiyi başka bir firma yapmış ve bambaşka şekillerde yapmış. Ama oyunların isimleri aynı. İkisinin de ismi Spider-Man iki. Fakat oyunun PlayStation iki versiyonu insanın aklını başından alırken P C versiyonu insanın kafasına sıçıyor. Hani P S iki versiyonunu hayatımda görmemiş olsam gene P C'dekini oynarken küfrederim yani. Ama P S iki versiyonunu gördüğüm için ağlayarak oynuyorum, anladın mı yani? Benimki niye böyle değil diye. İşte o gün anladım ki P C oyuncuları olarak artık ikinci sınıf oyuncu muamelesi görmeye başlamışız. Şu aradaki puan farkına bakar mısın ya? Aynı ismi taşıyan iki oyun, yani puan farkları <laughs> her şeyi anlatıyor herhalde. Rezalet. Bugün yapılsa firmayı topa tutarız. Gerçi o dönemde firmayı topa tutmuş olabilirler. Bilmiyorum, aktif takip etmiyordum. Maalesef bu P C'ye çıkan rezil Spider-Man ikiden sonra P C'ye gelen diğer Spider-Man oyunları da çok çok iyi değillerdi. Gerçi P C'ye geçtim, genel olarak bence bu Spider-Man ikiden sonra çok iyi Spider-Man oyunu çıkmadı. Hani Ultimate Spider-Man var, istisna sayabileceğim oyunlardan biri. Farklı bir tarzı vardı. Çok sevmemiştim ama farklı bir tarzı olduğunu kabul ediyorum. Bir de yıllar sonra çıkan Spider-Man Web of Shadows var. O da enteresan bir oyundu. Süper kalite demesem de onda da gezmek mezmek keyifliydi. Bakın iki bin yılından bu zamana kadar P C'ye on adet Spider-Man oyunu çıktı. Ama bunların pek çoğu maalesef kaliteli oyunlar değillerdi. Hatta bence şu iki oyun dışında pek çoğu kaliteli oyun değildi. Elbette aranızdan birçok insan şunu diyebilir işte ben bu Spider-Man oyununu çok severdim, ben şunu çok severdim falan. Bunları diyebilirsiniz abi. Çocukken oynayınca seviyorsunuz çünkü. Çocukken ben de öyle dedim, her şeyi seviyordum oğlum. Çocuğuz yani, ne görsek seviyoruz işte. Ama genel olarak bu oyunların çok beğenilen oyunlar olmadığını belirteyim size yani. Siz gene sevin, ona bir şey demiyorum da beğenilmediler işte çok. Bu arada bu bahsettiğim on oyunun da tamamını Activision yaptı. O dönem Spider-Man'in oyun hakları Activision'daydı ve patır patır yapıyorlardı. Ancak iki bin on dörtte çıkardıkları The Amazing Spider-Man iki oyunundan sonra lisans haklarını bıraktılar. Herhalde artık beceremediklerini kabul ettiler. İyi satmıyor muydu, vaz mı geçtiler bilmiyorum ama bildiğim bıraktılar yani. Tam olarak bu oyunla birlikte de Activision'ın yaptığı Spider-Man oyunları dönemi son bulmuş oldu. Şimdi iki bin on dört yıllardan bahsediyoruz, biliyorsunuz siz de iki bin on dört yıllarda Marvel sinematik dünyası böyle hayatımıza girmişti. İşte Avengers filmi var, bir ton başka süper kahraman filmi var, yani Marvel sinema dünyasında ben buradayım mesajını verdi bu yıllarda. Fakat oyun tarafına baktığımızda maalesef Marvel için işler pek güzel gitmiyordu. D C tarafında Batman Arkham serisi uçup kaçarken Marvel böyle Amazing Spider-Man iki ile nal topluyordu resmen. Marvel da bu döngüyü kırmak için o dönem farklı firmalarla iletişime geçti. Bunlardan bir tanesi de Sony'ydi. Marvel'la Sony buluştu ve Marvel dedi ki hani biz oyun yapmak istiyoruz, siz okey misiniz? Sony de dedi ki herhalde yaparız biz. Tabi biliyorsunuz Sony'nin bir sürü stüdyosu var kendi içerisinde. Sony de baktı birlikte çalıştığı oyun stüdyolarına ve Insomniac gözüne çarptı. Gitti Insomniac'ın yanına ve dedi ki bir Marvel oyunu yapmak ister misin? Insomniac da bu arada o dönemde Ratchet and Clank serisiyle popüler olan bir firma. Resistance üç gibi enteresan bir iş yapmışlardı mesela. Bence bilinmeyen bir cevherdir bu oyun. Onun dışında Sunset Overdrive böyle parkur elementlerinin yoğun olduğu bir oyunları vardı. Bilinen bir firmaydı yani. İşte Sony bu Insomniac'a sorunca hani Marvel'la çalışmak ister misiniz diye Insomniac da evet isteriz diyor. Ondan sonra da o kritik soru geliyor. Hangi süper kahraman karakterini oyun yapmak istersiniz? Ulan sorunun güzelliğine bakar mısın ya? Hani bak dayatma yok, zorlama yok, şunu yapacaksın yok. Resmen yapımcıya seçme şansı veriyor yani. yüzde yüzlük gol pası gibi. Normalde çünkü böyle Insomniac gibi çalışılan stüdyolar karar merci olmazlar çok fazla. İşte üst taraftaki yetkililer konuşur, şu anda ne satıyor derler, işte Thor satıyor. O zaman Thor oyunu yapacağız derler ve Thor oyunu yapılır. Belki Thor oyunu senin vizyonuna uygun değil. Belki sen Hulk oyunu yapsan efsane bir şey yapacaksın ama kimse sana sormadığı için Yapamıyorsun. İşte Sony bunu yapmıyor. Bu açıdan gerçekten Sony'yi takdir ediyorum. Belki pek çok şey için kızabilirim Sony'ye ama oyun firmalarına ciddi anlamda özgürlük tanıyor bu açıdan. Insomniac'da sorunca hangi karakteri yapmak istersiniz diye Insomniac da biz Spider-Man'in oyununu yapmak isteriz diyor. Ve oyunu geliştirmeye başlıyor. Tabi onlar bu seçimi yaptığında sene iki bin on beş falan olsa gerek. Daha Spider-Man Homecoming filmi falan piyasaya çıkmamış durumda. İşin güzel tarafı yapacakları oyun bir film oyunu olmayacak. Bu, bu da enfes bir şey. Normalde zorla film oyunu da yaptırıyorlar biliyorsunuz ama öyle bir şey yok. Insomniac bildiğin kendi Spider-Man hikayesini yazıyor. Ya şu film oyunu yapma tutkusu zaten pek çok insanı yaktı yani. Bakın Batman Arkham oyunlarına en güzel örneklerden bir tanesidir belki. Batman Arkham oyunlarından hemen önce Christopher Nolan'ın Dark Knight serisi vardı. Ki Dark Knight süper kahraman filmleri açısından yani bir hani çıta yani bir devrim noktası yani müthiş bir iş. Ama çıkan Batman Arkham oyunlarının Dark Knight filmleriyle hiçbir alakası yoktu lan, hiçbir alakası yoktu. İkisi de kendi alanlarında başarılı birer Batman ürünleri. Birbirleriyle alakalı olmalarına gerek yok. Hani oyunları böyle filmlerin eşantiyonu gibi muamele etmeyi çok şükür bıraktı yapımcılar. Neyse ki Insomniac kendi istediği gibi Spider-Man oyununu yapıyor ve iki bin on sekiz yılında Marvel Spider-Man raflara çıkıyor. Fakat bir sıkıntı var. Bu da PlayStation özel oyun olarak çıkıyor. P C oyunculuğunun naleti burada da devam ediyor. Çünkü bu Spider-Man ciddi anlamda benim hayatımda oynadığım en iyi Spider-Man oyunu. Hatta en iyi süper kahraman oyunları arasında başı çekiyor. Fakat yine lanet olası oyun P C'ye gelmiyor. Yani tarih tekerrür ediyormuş gibi ya. Yine bir Spider-Man oyunu var. Enfes PlayStation'da var ama P C'de yok. Ama neyse ki sevgili dostum, neyse ki bu olaydan dört yıl sonra artık o lanet olası döngü kırılıyor. Ve Spider-Man oyunu, bu enfes oyun en sonunda P C'ye geliyor. Geldi. Şu anda evet, Spider-Man artık P C'de. Uuuu. Ve oyun P C'de inanılmaz güzel gözüküyor ya. Çevre detayları, şehir atmosferi, her şey nefes kesici duruyor. Yani kimsenin bu oyuna bakıp da böyle ay çok eski oyun ya, dört senelik oyun gibi duruyor diyeceğini zannetmiyorum. Görsel zenginlik dışında animasyon konusunda da bu oyun hayvani seviyede bir iş çıkarmış. Sonuçta Spider-Man'le oynarken oynak bir karakterle takılacaksın. Bunu biliyorsun yani. O karakter kaçacak, yağ gibi akacak, oradan oraya süzülecek. Karakterin yapacağı tüm hareketler bütününün estetik durması lazım. İşte bu konuda ders niteliğinde bir oyun var karşımızda. Bazen böyle çok akıcı bir karakter yaparsın, çok güzel gözükür ama kontrol etmesi zordur. Bunda öyle bir şey de yok. Hayvan gibi güzel kontrolleri de var. Hani hem akan bir karakterin var hem de kontrol tamamen sende. Sen akıtıyorsun. Öyle tek tuşa bastım karakter kendi kendine dans etmeye başladı durumu yok. Ekipman kullanma olayı var. Farklı teknikler deneyebiliyorsun. Oynanış çeşitlendirebiliyorsun. Ya bu konularda oyun bayağı iyi iş çıkarıyor. Bir sürü farklı teknik daha kullanarak savaşları acayip hallere sokabiliyorsun. Ama şunu da belirteyim, çok enteresan bir şekilde oyun bunu yapmak için bizi zorlamıyor. Bak enteresan bir seçim aslında çünkü normalde oyunlar bazı konularda oyuncuyu zorlarlar ki keyifleri artsın. Ne demek bu abi? Şu demek, hani oyunun başındaki yumruk tuşuyla oyunu bitirmene izin vermez. Ekstra silah kullanmanı ister, ekstra bir şey kullanmanı ister. Oyunun başında ilk öğrendiğin tuşla oyunu bitirme der. Spider-Man'de ise bunu zorlamamışlar. Enteresan gelen kısmı orası zaten. Tamam, bazı düşmanlar farklı yaklaşımlar gerektirebiliyor ama olayın özü doğru zamanda kaç ve vur kombosu. Bu kadar abi. Doğru zamanda kaç, sonra vur kombosuyla herkesi dövebiliyorsunuz. Hani gerçekten gelişmeniz, yeni bir şey öğrenmeniz gerekmiyor oyunda. Sanırsam bunu tercih etmelerinin sebebi böyle yediden yetmişe herkesin oyunu oynayabilecek olması. Hani geniş bir kitlesi var Spider-Man'in. İlla böyle oyunlarla arası iyi olan insanlar değil, herkes oynayabilsin bu oyunu diye bazı şeyleri biraz yüzeysel tutmuş olabilirler.
Ama yüzeysel dersem hakkını yemiş olurum, aslında derinleşen bir aksiyon sistemi var burada. Sadece zorunlu değilsin. O yüzden benim şahsi tavsiyem bu oyunu oynamayı planlıyorsanız bu derinleşmeyi yapın. Yani karakterinizi geliştirin, çeşitli farklı teknikler deneyin. Oyunun size verdiği şeyleri kullanmaya çalışın, keyfiniz çok daha artıyor. Diğer türlü kaç vur kaç vur bir yerde artık bayar. Oyunla ilgili bir başka çok büyük saygı duyduğum kısım da açık dünyada gezebilmemiz için bize sağladıkları sistem. Açık dünyada sadece süzülmesi bile acayip keyifli bir oyun Spider-Man. Dümdüz ağ atmak bile estetik olarak insana zevk verir mi? Veriyor lan işte bu oyun. Tabi sadece dümdüz ağ atmıyorsunuz. Böyle binaya kendinizi hızlıca çekebiliyorsunuz. Sonra oradan kendinizi fırlatabiliyorsunuz. Ani yön değiştirebiliyorsunuz. Duvarlarda rahatça koşabiliyorsunuz. Yani yapımcılar resmen babacım siz bu dünyada rahat rahat gezin mottosuyla ellerinden geleni yapmışlar. Hani hayatında hakikaten böyle oynamamış insana böyle kolu versen oynamaya başlasa o bile enfes işler çıkarır. Çünkü çok basit her şey. Ama aynı oranda da çok güzel gözüküyor. Fakat burada minik bir sistemim var. Aksiyon sistemi için demiştim ya, pratik ama derinleşebiliyor istersen diye. İşte o olay biraz parkur sisteminde eksik kalmış. Görüntüye kesinlikle lafım yok. İnanılmaz etkileyici, ağ atmak keyifli ama işler çok yüzeysel kalıyor burada. Hani istesen de burada derinleşme şansın yok çünkü çok fazla seçenek yok. Tek tuşla her yeri böyle kolayca gezebildiğim bir oyun da bir noktadan sonra ufak ufak sıkabiliyor. Ne bileyim işte iki duvar arasına ağ gerip oradan kendini fırlat veya işte bina kenarlarından ağ atarak böyle kendini bir yerlere kaydır falan. Sallıyorum yani, farklı hareketler ekleyebilirlermiş. Özellikle bir dahaki oyunda bunu yapacaklarını düşünüyorum bu arada. Çünkü aksiyon için yapmışlar. Böyle ağ atma için de bence bir sonraki Spider-Man ikinin devam oyununda yani değişik hareketler getireceklerdir. İsteyen onlarla uğraşsın diye. Şimdi geleyim oyunla ilgili beklentimin düşük olduğu fakat beni ziyadesiyle memnun eden o kısma, hikayeye. Evet, bundan önceki Spider-Man oyunlarıyla ilgili en büyük dertlerimden biri hikayeydi. Oyunun hikayesi iyidir kötüdür ondan bahsetmiyorum. Sen seversin sevmezsin sana kalmış ama şu konuda bana katılacaksın diye düşünüyorum. Hikayelerin sunumları çok zayıftı genelde. Ya bir önceki Spider-Man oyununa bakalım, hani orada bile anlıyorsun abi. Yani ara sahne var ama öylesine var işte. Bir anlatım dili yok, bir kadraj yok, bir derinlik yok. Sadece bu oyun için değil, bundan önceki oyunların çoğunluğu için de geçerli bu. Burada ise ciddi anlamda draması yüksek bir sunum tercih edilmiş. Karakterler derinlikli, oyunun ortaya çıkarttığı sinematik dil kuvvetli. Üzerine hakikaten kafa yorulmuş bir iş var burada. Oyunun başına geçtiğiniz zaman öyle vakit geçirmelik ucuz bir süper kahraman oyunu ya gibi bir hissiyata kapılmıyorsunuz. Ciddi bir şey oynadığınızı hissediyorsunuz. Kaldı ki bence hikayenin kurgusu da güzel. Tabii ki de aman Allah'ım neler oluyor burada dedirtmese de hikayenin oyuna katkısı, oynanış keyiflendirmesi falan keyifli. Filmlerin hikayelerine ve sunumlarıyla direkt karşılaştırmak haksızlık olur ama oyunun bütününe bence iyi hizmet eden bir hikayesi var. Mesela bak bu oyunun açılış bölümü bence gördüğüm en iyi açılış bölümlerinden bir tanesi. Oyun açılışta böyle karakteri, hikayeyi, durumları hızlıca anlattığı bu görüntü çok iyi. Sonrasında müzik çok güzel yapılmış. Siz böyle acayip artistik hareketler yapan karakteri izlerken kontrolün bir anda size geçmesi çok iyi. Şu sahneye baksana ya, daha ilk saniye Spider-Man'sin, müzik coşmuş durumda. Önde helikopterler var, arabalar gidiyor, olay yerine yetişmeye çalışıyorsun ve gidiyorsun oradan Kingpin'i dövene kadar bir maceraya giriyorsun. Burası aşağı yukarı yirmi beş dakikalık bir sahne ve bence başından sonuna kadar çok ince düşünülmüş bir an. Buradan böyle pat diye kavruyor oyuncuyu. Ama tabii şey de söyleyeyim, oyun her yönüyle böyle kusursuz bir yapım değil.
Özellikle safi ana hikayeden giderseniz mesela bu M J kısımları çok sıkacaktır. Sizi beni acayip sıktı çünkü. Böyle iki üç saat sürmese de oyunun ana hikayesinin çok fazla bölen M J kısımları var ve burada gizli giderek oynamanız gerekiyor. Ve gizlilik kısmı oynanış anlamında çok sıkıcı bir kısım. Nasıl hissediyorsun böyle biliyor musun? Sanki on üzerinden dokuzluk bir aksiyon oyunu oynarken on üzerinden ikilik bir gizlilik oyununa geçmişsin gibi hissediyorsun. Hani şu on üzerinden ikilik oyun bitse de artık tekrar sevdiğim on üzerinden dokuzluk oyuna dönsem diyorsun. Hikaye olarak M J'yi daha verimli, böyle kendi ayakları üzerine duran bir karakter yapmak istemişler. Bunu çok iyi anlıyorum ve saygı da duyuyorum. Mantıklı da bir seçim. Benim itiraz ettiğim kısım gizli gitmeli bir oynanış sekansı olması yani. Bulmaca çözelim, bir şeyleri fotoğraflayalım. Bunları okeyim ama gizli gitmek olmamış, bayat olmuş. Full ana hikayeden gitmezseniz ama buralar çok rahatsız etmeyecektir. Çünkü full ana hikayede çok çıkıyorlar buralar. O yüzden bol bol yan görev de yapın diyeceğim ama oyunun bir başka eksisi de bence yan görev kısımlarında kendini tekrar etmesi. Oyunun özellikle yan görev sistemi açık dünya aktiviteleri gibi. Yani suç gördün durdur, bomba gördün çöz, araba gördün kovala. Hani bu tarz şeyler yan görev. Bunları yapmak zorunda değilsiniz ama bunları yapmazsanız gelişemiyorsunuz. O yüzden bunları biraz da yapmak zorundasınız. Ve maalesef oyunun eksik kaldığı bir taraf burası. Sonradan D L C ile güzel yan hikayeler geldi ama temel oyunu baz alırsak eğer yan görevlerin çoğunun oyunun yarısından sonra acayip tekrara düştüğünü söylemem lazım. Çatıdaki suçluları bir kere dövünce güzel, iki kere dövünce de güzel ama yirminci kere dövünce anam anam diyorsun. Ama nihayetinde bahsettiğim hiçbir eksiklik sizi oyuna karşı küstürmez yani. Bu oyun yani P C'de görüp görebileceğiniz en iyi Spider-Man oyunu. Tekrar ediyorum, sizin için çok daha özel Spider-Man oyunları olabilir. Benim için de özel Spider-Man oyunları var ama objektif olarak baktığımızda en iyisi bu yani. Hani o yüzden de diyorum ki P C sahipleri en sonunda hak ettiği oyuna kavuştu. İyi ki de kavuştu. Umarım hepimizin oynama şansı olur. Evet, şimdi gelelim bu videoda yer yer gördüğümüz M S I Titan G T yetmiş yediye. Öncelikle şunu belirteyim abi, bu notebook tamamen üst segment kafada bir ürün. Bildiğin premium seviyesi. Yani bugüne kadar test ettiğim ürünler arasındaki en pahalı notebook olabilir kendisi. Bu yüzden de kendisinin piyasada böyle eşini benzerini bulmak zor. Gerek donanımında, gerek klavyesinde, gerek ekran çevre birimine falan kullanılabilecek en kaliteli ürünler kullanılmış. Donanım tarafında bu laptop bu kadar özel kılan şey ne diye soracak olursanız işlemciyle başlayalım. Kendisinin içerisinde dünyanın en güçlü laptop işlemcilerinden biri yer alıyor. on altı çekirdekli bu işlemcinin yapamayacağı, render altından kalkamayacağı iş yok. Tabi bu işlemcinin yanında ekran kartı da şahane ki oyun oynayan insanların en çok merak ettiği konu bu oluyor. Nvidia R T X üç bin seksen Ti var içinde. O da bir notebook'ta görebileceğiniz en güçlü ekran kartlarından biri. Yani ultra ayarlarda akıcı bir şekilde dört K oynatamayacağınız oyun yok bu ekran kartıyla. Kaldı ki iş yapmak istiyorsanız, render almak istiyorsanız falan her şeyi yapabileceğiniz bir ürün yani. Tabi R T X ekran kartının getirdiği D L S S ve Ray Tracing özellikleri de kullanılıyor. Video içerisinde gösterdim ama şimdi bahsedeyim. Spider-Man biliyorsunuz Ray Tracing ve D L S S de P C'ye çıkış yaptı. Bu ışın izleme teknolojisini kullanarak binalarda gördüğünüz her bir camdan gerçekçi yansımalar elde edebiliyorsunuz. Ki bu oyunda yansıma elde edebileceğiniz çok fazla yer var. Tabi görüntü olarak şahane olsa da böyle işte binadan su birikintisinden falan yansımaları görsen de sistemde bir hayli yoruluyor. Burada da yorulan sistemi toparlamak için devreye D L S S giriyor. Nvidia'nın teknolojisi olan D L S S oyundaki F P S'nizi arttırmaya yarayan bir nane. Nane denmez lan ona. D L S S'i açtığınız zaman böyle yapay zeka devreye girip yapay pikseller oluşturuyor ve oyundaki F P S'nizi arttırıyor. Ben oyunu full D L S S açık oynadım bu arada. Görüntü olarak da bir kayıp fark etmedim. Hani D L S S kapattım baktım, D L S S açtım baktım falan, Fark gelmedi bana. Ya performans olarak ciddi anlamda artış aldım. Görüntüden de kayıp yaşamadım. Mis gibi işte. Siz de bakabilirsiniz yani videodaki tüm Spider-Man görüntüleri D L S S'li görüntüler zaten. Gözünüze çarpan bir şey var mı siz söyleyin. Bugüne kadar gördüğüm en iyi D L S S kullanan oyunların başında geliyor Spider-Man. Yani Sony bu işi P C oyunlarına adapte etme konusunda ciddi mesafe kat etti. Dönelim tekrar notebook'umuza. Notebook'umuzda D D R beş RAM'ler mevcut. Cherry M X mekanik switchlere sahip bir klavyemiz var. on yedi nokta üç inçlik dört K yüz yirmi hertz bir monitör var. Hey maşallah abi. Sahip olduğu donanıma ve çevre birimlerine şöyle bir baktığımızda M S I Titan G T yetmiş yedinin Titan ismini hak ettiğini rahatça söyleyebiliriz. Ama yalnızca donanımıyla değil böyle fiyatıyla da bir Titan var karşımızda. Almayı düşünen kişi için ne kadar önemli olur bilmiyorum ama bahsetmeden geçmeyeyim. otuz Eylül tarihine kadar bu notebook'u alanlara M S I'nin bin altı yüz liralık Steam cüzdan kodu hediye verdiğini de hatırlatmış olayım. Hani ilgilisine. Bu ne be kardeşim?